Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bu videomuzda sizlere genel olarak Kanada'da e, ambulans hizmetleri, paramediklerin çalışma şekilleri, nöbet usulleri e, ve aldıkları ücretler e, gibi bu temel bilgilerden bahsetmek istiyorum. Kanada'da paramedikler ambulanslarda iki kişi olarak çalışıyorlar. Yani Türkiye'dekinden farklı olarak Türkiye'de üç kişi olunuyor. E, Kanada'da iki kişi. Bunlar genellikle ya aynı seviyede iki paramedik oluyor ya da birisi üst seviyede, birisi alt seviyede, yani P C P, A C P dediğimiz gibi iki paramedik olabiliyor. Eğer aynı seviyede iki paramedikse e, o zaman her vakada birisi sürüyor, diğeri arkada hasta bakıyor ve bu şekilde dönüşümlü olarak e, nöbeti tamamlıyorlar. E, bu, bu sayede her ikisi de e, dengeli bir şekilde hem klinik e, becerilerini e, sağlam tutmuş oluyor hem de e, sürüş e, imkanı bulmuş oluyor. Yani sürekli bir kişinin sürüp de diğerinin hasta baktığı bir şey yok. E, eğer iki paramedik farklı düzeyde ise hastanın kliniğine göre eğer e, belirli parametreleri karşılıyorsa ve üst düzeydeki paramediğin A C P'nin hastanın yanında olması gerekiyorsa o zaman P C P sürüyor, A C P arkada oluyor. Daha basit bir hastaysa, çok hayati tehlike içeren bir durum yoksa da ters oluyor. P C P bu şekilde klinik bakımını sağlıyor ve tecrübesini arttırmış oluyor. Yine farklı sistemlerde şöyle uygulamalar da var. İki tane P C P her zaman ambulansta çalışıyor. A C P'ler de tek kişilik acil müdahale araçlarında çalışıyorlar. İhtiyaç oldukça işte cip gibi araçlar bunlar. Eğer çağrı gelirse destek talebi P C P'lerle buluşup yine müdahaleye orada devam ediyorlar. Örneğin kardiyak arrest vakası çıkarsa mutlaka bir A C P olay yerinden bu araçlarla gelip yine ekibe katılıyor. Böylece bir kişi sürüyorken arkada iki kişi görev yapabiliyorlar. Eğer kendi özel aracıyla, yani özel araç derken işte o cip gibi acil müdahale aracıyla görev yapan paramedik yoksa sistemde, o zaman mutlaka ya iki, para, iki ambulans görevlendiriliyor veya itfaiye görevlendiriliyor. İtfaiye araçlarında genelde dört kişi var ve onlar da e, temel düzeyde bu acil yardım, acil müdahalelerde destek verebiliyorlar paramediklere. E, Bir diğer çalışma koşulları ile ilgili bilgi, çalışma uzunluğu, nöbetlerle ilgili. Ülkemizdekinin aksine Kanada'da yirmi dört saatlik çalışma uzunluğu nöbetleri yok. on iki saat üzerinden genellikle sistem kurgulanmış durumda. Nadir de olsa sekiz saatlik, bazen dört saatlik minik nöbetler, ara nöbetler olabiliyor. Ama e, asıl sistemin bel kemiğini oluşturan e, nöbet usulü on iki saatlik nöbetler. E, tam zamanlı çalışan bir paramedik toplam dört nöbeti peş peşe tutuyor, dört gün dinleniyor. Burada da şöyle, iki gün gündüz, ardından iki gün gece, ondan sonra dört gün izinli. iki gün gündüz, iki gün gece, dört gün izinli şeklinde devam ediyorlar. Part-time çalışan paramedikler de o aralardaki boşluklarda bazen göreve gelmeyenlerin yerine ikame ederek yine görevlerini yerine getiriyor. Nöbetlerin başlangıç saatleri e, fix değil e, burada. E, genellikle merkezi istasyonlar var. Yani herkes nöbetine gelirken o merkez istasyona geliyor. E, orada girişini yapıyor, nöbeti teslim alıyor, aracı teslim alıyor, kontrollerini gerçekleştiriyor. Bunları ilerleyen videolarımda tek tek e, göstereceğim, paylaşacağım sizlerle. Ardından komutaya bilgi veriyor. Ben nöbeti teslim aldım. Nereye gitmemi istersin? Ve komuta tanımlı bölge içerisinde ambulansların yoğunluğuna, ihtiyaca göre belli bölgelere çekiyor bu ambulansı ve bekleme görevi yaptırıyor. Ana istasyon olduğu gibi, yani büyük genelde üç, dört, beş, altı ambulansın girebildiği, ona göre de fiziksel imkanların olduğu yerler, depolar, bakım yerleri, temizlik, stok odaları gibi. Ayrıca küçük istasyonlarımız da var şehrin değişik noktalarında. Bazen o küçük istasyonlara görevlendirebilir bekleme şeklinde. Bazen de istasyon dışında hani belli park yerlerinde, işte örnek veriyorum bir A V M'nin otoparkı olabilir, başka bir bölge olabilir. Buralarda görevlendiriyor. Çok dinamik bir sistem. Komuta merkezi bilgisayar yardımıyla, karar destek sistemleriyle çalışıyor ve ambulansları sürekli gün içerisinde farklı yerlere kaydırıyor. Dolayısıyla böyle bir istasyonda bir nöbeti geçirme gibi bir şeyimiz yok. O istasyondan çıkış yapıp bir göreve, vakaya gidersek hastaneye teslim ettikten sonra bir daha oraya o günün nöbetin sonuna kadar gidemeyebiliriz. E, ihtiyaca göre bizi farklı farklı bölgelere kaydırabilir komuta merkezi. E, bu onların görevi. E, buradaki amaç her an e, sistemde mevcut müdahale edebilecek ambulans sayısına göre e, görev yapılan bölgeyi e, uygun şekilde kapsayabilmek ve ambulanstan sürekli hareket halinde belli noktaları kapatarak e, Bir sonra gelebilecek, bunlar da hep istatistiksel olarak analiz edilmişler zaten. Bilgisayara veri girişi yapılmış. Bundan önceki beş yıl, on yılın verilerine, vakalarına bakarak bilgilerine. Kabaca bilgisayar tahmin ediyor. Haftanın hangi günü, günün hangi saatinde hangi bölgelerden çağrı gelebileceğini ve e, oradaki komuta görevlisine şu ambulansı buraya kaydır, bu ambulansı buraya kaydır diyor. Onlar da bize görevleri bildirince biz sürekli bölgede hareket halindeyiz. Nöbetler on iki saat uzunluğunda olduğu için genellikle çok uyuma yapılmıyor. Yani böyle yatakhane usulü e, istasyonlar içerisinde yerler yok. E, ancak işte yine e, konforumuz e, hiç de kötü değil. Yani kanepelerimiz, yemek alanlarımız, efendime söyleyeyim telefon, televizyonlarımız oluyor, internetimiz oluyor ve bu şekilde bekleyebiliyoruz. E, ambulansların hepsinde yine modem bağlı, Wi-Fi bağlı. E, nöbet sırasında eğer e, istasyon dışında bir bölgede beklemedeysem e, buradan e, internet kullanmak istiyorsam kullanabiliyorum. E, görev bildirimlerini genellikle telsizler üzerinden e, yapıyorlar ve e, görevi aldıktan sonra bir dakikada gündüzleri bir dakikada, geceleri iki dakika içerisinde çıkma zorunluluğumuz var. Olay yerine ulaşma genellikle Kanada'nın farklı bölgelerinde farklılık gösterebilir ama e, genellikle kent içinde dokuz dakika, periferde kırsal bölgede yirmi iki dakikalık sınırlar var. E, bu süreler içerisinde olay yerine ulaşmamız gerekiyor. Ulaşamazsak istisnai bir sebep varsa bunların açıklamaları yapılıyor. Efendim yolda e, yol tamiratı vardı, yol kapanmıştı e, gibi. E, eğer herhangi bir neden yoksa e, yine bu sisteme giriyor. E, sene içerisinde belli bir sayıdan daha fazla e, sürekli geç kalma olayı söz konusuysa o zaman işte e, bazen cezai paramediklere değil ceza ama sistemin geneline verilen bütçeden kesintilere gidebiliyorlar bazen. Yani siz sürekli geç kalıyorsunuz, e, sistemimizi doğru kurgulayın diye. E, on iki saatlik nöbetlerle ilgili bir e, ek bilgiyi tekrar e, atlarım ama nöbete başlama saatleri burada e, değişkenlik gösteriyor. E, klasik olarak, yaygın olarak kullanılan bir şey de sabah altıdan dokuza kadar her yarım saatte bir bir ekip göreve başlıyor. Yani altıda başlayan ekip altı buçukta, yedide, yedi buçukta, sekizde, sekiz buçukta ve dokuzda başlayan ekipler var. Bunlar da sabah başlayanlar aynı saatin akşamında, yani akşam altıda, akşam altı buçukta, akşam yedi, yedi buçuk, sekiz, sekiz buçuk, dokuzda on iki saati tamamlıyorlar. Bunun olma nedeni şu, Görev yerlerine dağılmış şekilde bekleyen ambulansları komuta merkezi aynı anda nöbet değişimi için merkeze toplamak istemiyor. O zaman çok büyük bir bölge ambulanssız kalır. Bunun yerine saat altı ekibinin nöbet saati geldiğinde nöbetten çıkacak ekibi merkeze çekiyorlar. Orada nöbet değişimi yapılıyor. Yeni nöbeti devralan ekip olay yerine, yani kendi görev bölgesine giderken altı buçuk ekibi gelip nöbet değişiyor. yedi, yedi buçuk, sekiz, sekiz buçuk ve dokuz ekibi ve bu sayede sistemden her seferinde birer ambulans çekilip nöbet değişiminin yapılması sağlanmış oluyor. Genel prosedür olarak nöbet değişimlerine yarım saat ila bir saat kala e, komuta merkezi mecbur kalmadıkça o ekibe görev vermiyor. Böylece e, geç kalmasınlar, yani gidip e, görevi teslim etsinler diye. E, genellikle de yarım saat öncesinden e, çekiyorlar merkezi. Yani ben sabah altı nöbetim olduğunda saat beş buçukta geliyorum nöbete ve görevdeki ekip, teslim edecek olan ekip de beş buçukta, yani görevlerin bitmesine yarım saat kala çekilmiş oluyor oraya. Çünkü devir teslim işleri var, diğer işler var. Böylece ben altıda göreve başlıyorum. Onlar da altıda e, nöbetlerini bitirip e, evlerine gidebiliyorlar. Böyle bir kuralımız var. E, yine e, eğer sizi e, komuta merkezi istasyonda değil ama bir e, park yerinde, açık alanda bekleme görevine aldıysa e, bunu en çok bir buçuk saat tutabiliyor sizi orada. Bir buçuk saat içerisinde e, eğer herhangi bir görev de vermemişse e, mutlaka değiştiriyor ekipleri, sizi istasyona çekiyor. Çünkü ihtiyaç olabilir, işte lavabo kullanmanız gerekebilir vesaire. E, onun için sürekli dikilip belli bir yerde kalmıyorsunuz. Bilgisayar sürekli takip ediyor her ekibin görev yerinde ne kadar süredir beklediğini ve bir buçuk saat yaklaştıysa kırmızıyla uyarı veriyor komutaya. Komuta hemen bir başka ekiple orada çakılıp kalmış olan ekibi değiştiriyor ve ihtiyaçları varsa veya biraz işte uzanıp ayaklarını uzatmaları için yine bir istasyona çekiyor ekibi. Gün içerisinde on iki saatlik nöbet içerisinde kırk beş dakika yemek hakkımız var. Genellikle sabah on bir, on bir buçukla öğlen ikiye kadar olan bir arada bütün ekiplere yine dönüşümlü olarak kırk beşer dakikalık yemek izni veriliyor. Bu yemek izninde ya bulunduğu yerlerde ya da ana istasyona gelerek kullanıyorlar. Yemek izninde size vaka verilmiyor. Mecbur kalınmadıkça, yani sizin dışınızdaki bütün ekipler vaka yapıyorsa, siz yemek iznindeyseniz kırk beş dakika ve acil bir vaka çıkarsa o zaman mecbur yine veriyorlar. Ancak eğer böyle bir şey olursa siz o kırk beş dakika için hem yemek ücreti alıyorsunuz hem fazla çalışma ödeneği alıyorsunuz. Yani günlük mesainize o kırk beş dakika ayrıca, yani e, hak edilmiş bir izin varken onu kullandırmadığı e, ve bir göreve gönderdim e, denilerek yine size ek ödeme yapılıyor. Bunlar da oldukça e, bana sorarsanız insani uygulamalar. E, çalışanların memnuniyetini de arttırmak için e, yine son derece önemli olan uygulamalar. E, paramedikler Kanada'da e, çalışırken e, maaşları bir diğer bana gelen sorulardan bir tanesi. E, şüphesiz yani ülkemizdeki maaşlarla kıyasladığımızda daha fazla para alınıyor burada ama unutmamak gereken bir şey var ki e, hayat da ona göre daha pahalı, gıda da pahalı, ev kiraları da pahalı. Yani baktığınızda yine kabaca bir denge tutturulabiliyor. Ee, ilk videolarımda bahsetmiştim. Üç farklı düzey paramedik var. Aldıkları maaşlar da o eğitim ve tecrübe e, düzeylerine göre değişiyor. Ee, en alt düzey, başlangıç düzeyinde P C P dediğimiz temel bakım paramedikleri. Yine Kanada'nın farklı bölgelerinde farklı maaşlar almakla birlikte genellikle saat ücreti olarak yirmi beş ila otuz beş Kanada doları arasında maaş alıyorlar. yirmi beş otuz beş Kanada doları. Ee, bir üst seviye olan A C P'ler yine farklı bölgelerde değişmek kaydıyla otuz beş ila kırk beş dolar saat ücreti alıyorlar. Kanada doları otuz beş ila kırk beş. Ee, en üst düzey C C P dediğimiz yoğun bakım paramedikleri de kırk beş ila elli beş dolar arasında saat ücreti e, alıyorlar. Kanada'da maaşlar genellikle bu tür işlerde saat e, ücreti olarak belirleniyor ve brüt olarak e, bunlar tespit ediliyor. Genellikle çok kaba bir hesapla bu alınan maaşın üçte biri vergilere e, gidiyor. Yani e, işte otuz beş otuz altı dolar alıyorsanız on iki doları örnek kaba bir hesapla e, vergiye gidiyor ve elinize net kalan ücret e, saatlik yirmi dört dolar oluyor. E, buna göre e, diğer hesapları da e, yapabilirsiniz. E, yıl içerisinde çalıştığınız saat işte tam zamanlı mı, yarı zamanlı mı? Genelde tam zamanlıysanız yıl içerisinde iki bin seksen ile iki bin yüz doksan saat arasında yaklaşık bir standart görev süreniz oluyor. Bunu çarptığınızda yani yıllık maaşınız belli olmuş oluyor. Dediğim gibi çalışma koşullarına göre paramediklerin aldıkları maaşlar ortalama düzeyde. Yani bu burada hemşirelerle aynı düzeyde maaş alınıyor. Belki bir tık hemşireler daha fazla belli bölgelerde. Öğretmenlerle genelde paramediklerin maaşı benzer. Polis ve itfaiye bir tık daha fazla alabiliyor. Onların bütçeleri farklı bir yerden geliyor çünkü.
Yani birçok yerde böyle arada gerilim oluyor. Biz daha çok çalışıyoruz, daha yoruluyoruz, siz daha çok maaş alıyorsunuz, haksızlık bu falan gibi. Bizim ülkemizde de paramediklerin çok para aldığı düşünülüyor ve birçok insan işte biz çok çalışıyoruz, bu kadar alamıyoruz diyor. Kanada'da genellikle meslekler arasında çok fazla uçurum yok. Yani maaşlar birbirine yakın olarak hesaplanıyor ve normal yaşam kalitesini sürdürebiliyorsunuz. Yine bir kıyaslama olması açısından söylemek istiyorum. Asgari ücret genellikle iyi bir kıyaslama örneğidir ülkeden ülkeye bu maaşların yüksekliğini belirlemek için. Kanada'da asgari ücretler genellikle saat ücreti on dolarla on bir on iki dolar gibi. Bazı büyük şehirlerde büyük kurumlar on beş dolara kadar asgari ücreti çıkarıyorlar. Ama biz on on iki dolar gibi hesaplayabiliriz. O yüzden en düşük paramedik maaşı yaklaşık iki buçuk katı, iki iki buçuk katı paramedik e, asgari ücretin iki, iki, iki buçuk katı oluyor. E, en üst seviyeye ulaştığınızda yerine göre üç buçuk dört katına yakın, asgari ücretin dört katına yakın bir maaş alabiliyorsunuz. Bunu ülkemizde de bu şekilde kıyaslama yapabilirsiniz. Asgari ücret ne kadarsa paramediklerde yine benzer şekilde iki iki buçuk katı e, muhtemelen maaş alıyor e, durumdalar ve belki ek nöbetleriyle daha da fazla. E, ek nöbet demişken burada da fazla mesai ücretleri yine var. E, nöbetiniz on iki saatken eğer geç bir vaka verildi ve nöbetten çıkışınız on iki buçuk on üçüncü saate bulduysa o fazladan çalıştığınız yarım saat, bir saat, bir buçuk saat neyse on beşer dakika ve katları olarak hesaplanıyor. Normal saat ücretinizin bir buçuk katı e, çarpılarak size fazla mesai ödeniyor. Yine bir başka önemli şey, e, dört haftada bir çalıştığınız saatler toplanıyor. dört haftada bir standart çalışma yüz elli saat. Eğer yüz elli saatin üzerine çıktıysanız çıktığınız her saatte bir buçuk kat fazla ödeme olarak alıyorsunuz. Ee, gece nöbetlerinde ayrıca e, belli bir yüzde yüzde iki kadar fark alıyorsunuz. Hafta sonu nöbetlerinde yüzde iki kadar fark alıyorsunuz. E, resmi bayram tatillerde yine e, o günlerin nöbetlerindeyseniz normal standart ücretiniz daha yüzde iki üç kadar daha fazla oluyor. Bunlara da oldukça dikkat ediliyor e, maaş ödemeleri yapılırken. E, burada maaşlar iki haftada bir alınıyor. İki haftada bir, genelde perşembe ya da cuma günleri yatıyor. O iki haftada bir tuttuğunuz nöbetin saatleri hesaplanıyor ve size ödeme olarak bunlar e, aktarılıyor. E, dolayısıyla iki haftada bir hesapladığımızda ayda yirmi altı kere ödeme almış oluyoruz. E, bu şekilde bir e, sistem burada e, kurulu.
Paramediklerin dediğim gibi yani iki kişilik çalışma şeyinde görevler oldukça açık ve net. Herkesin ne yaptığı belli. Çalışanların bir kısmı başka işlerde de çalışıyorlar. İşte mesleki olarak işte marangoz olan insanlar var. Efendim öğretmen olanlar var. Part-time paramediklik yapanlar var. Yaşı oldukça ileri olanlar var. Yani kırk kırk beş senedir paramedik olan partnerlarla burada çalışma şansım oldu benim. Saygı duyulacak şeyler. Yani genç yaşlarında başlamışlar. bin dokuz yüz yetmiş beşte paramedik olarak başladım diyor. Ben bin dokuz yüz yetmiş dörtte doğdum ve ben de yirmi yirmi birinci yılım, yılımdayım meslekte. Ancak yani insanlar başka işlerde çalışabiliyorlar. Herhangi bir engel yok. Çalışanların hepsi kamu çalışanı, devlet çalışanı burada. Özel ambulans sistemleri çok az. Kanada'nın belli eyaletlerinde var. Genellikle onlar da işte hasta nakil hizmetleri yapıyorlar. Hastaneler, evden hastaneye, hastaneden eve nakil hizmetleri veya işte müsabakalar, maçlar, konserler gibi ortamlarda bulunuyorlar. Veya bizim endüstriyel paramedik dediğimiz işte petrol rafinerileri olabiliyor, madenler olabiliyor. Buralarda revir de yine bulunup görev yapabiliyorlar. Genelde bunları özel şirketler yapıyor. Ama onun dışında dokuz yüz on bir acil yardım diye tabir ettiğimiz hizmetlerin hepsi devlet tarafından yapılıyor ve buralarda çalışan paramediklerin hepsi kamu çalışanı, devlet çalışanı. Ancak böyle olmalarına rağmen ikinci iş, üçüncü iş yapmalarında herhangi bir engel yok. İsteyen buradaki görev saatini doldurduktan sonra istediği her yerde çalışabilir. Nöbet usullerinden bir detayda iki nöbet arasında mutlaka en az on saat dinlenmiş olmayı istiyor sistem. Yani yirmi dört saat devam etme gibi bir şansınız yok. on iki saatlik nöbeti tuttuktan sonra belki on üçüncü saate sarkabilir, on dördüncü saate sarkabilir. on dörtten daha fazla uzatmazlar. Gidip on saat istirahat edip ertesi gün tekrar aynı saatte gelebiliyorsunuz görevinize. Dediğim gibi iki gündüz nöbeti, ondan sonra iki gece nöbeti, ardından dört gün istirahat şeklinde çalışıyorlar. Aralarda acil durumlar olursa ek nöbetlerde yine insanlar alıp bunları devam ettirebiliyor. Fazla mesailerini bu şekilde doldurabiliyorlar. Aralarda dinlenme süresine riayet etmek kaydıyla ne kadar nöbet tutacağınızın o ayda herhangi bir şeyi yok, sınırı yok. Yani maksimum belki yirmi yirmi ikiye kadar çıkabilirsiniz.
Nöbet tutarken, çünkü iki gece iki gündüz derken o aralar uzuyor. Yani otuz günün otuzunda nöbet tutamıyorsunuz teknik olarak, gece ve gündüz değişimleri olduğu için. Genel olarak paramediklerin çalışma koşulları, ambulans sistemleri bu şekilde. Kabaca bir maaşlarından da bahsetmiş oldum. Kanada'daki paramedik maaşları Amerika'ya göre biraz daha iyi. Amerika'da daha az ödeniyor maalesef. İngiltere'ye göre biraz daha iyi. Belki Avustralya Kanada'dan bir tık daha iyi olabilir alınan maaş konusunda. Ama çok rahatlıkla en üstteki ülkeler arasında sayabiliriz burayı da. Bu videoda bu temel bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Sorularınız olursa lütfen yorumlara ekleyin. Abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirimleri açın ve paylaşın sevdiklerinizle bu videolarımızı. Bu sayede bize destek vermiş olacaksınız ve kanalımız daha da büyüyecek. Sizlerden gelecek önerilere göre diğer videoları da yine belli bir format içerisinde hazırlıyoruz. Ancak sorularınız olursa onlara da cevap verecek şekilde yeni videoları, yeni içerikleri hazırlamaktan memnun olacağız. Hepiniz hoşça kalın.